Buyurun hanım teyzecim. Aha da oğlunuz burada. İyi günler. Benden habersiz evleniyordun ha. Seni köfte o seni. Anne. A anne sen nereden çıktın? Aa, bak şimdi bak. Hoş geldin diyeceğin yerde bana nereden çıktı diyor bir de Özür dilerim. Böyle bir anda karşında görünce. <gülüyor> <gülüyor> hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Canım. Nasılsın? İyiyim çocuğum. Çok iyiyim. Ee gelinim nerede? Hadi sopa Gelinimi görmek istiyorum ben rica Ben artık beş yaşında değil. Bana spa deme lütfen. E sana neden spa dediğimi bilmiyor musun? Biliyorum anne. söyle bakayım. Bir, e, spa çok sevimli bir hayvandır. Çok güzel. İki? İki, spalar büyüdükleri zaman eşek olurlar. Çok güzel. Annesine evlenmesini haber vermeyecek kadar eşek olurlar. Hı. ah, kaybetmeseydim. Yenisini çıkartmak için nüfus dairesine gittiğimde kayıtları karıştırmasaydım... Senin evlendiğini duymayacaktım, haberin bile olmayacaktı eşek sıpası. Ee, tamam anne de... Ha, hadi kızma, kızdım ama yok canım çok kızmadım, o kadar da kızmadım. Çok sevindim, çok mutlu oldum duyar duymaz. Ah benim canım, tabii o canım benim canım. <laughs> Anneciğine sürpriz yapacaktın değil mi? Ah benim güzel oğlum, evleneceğini, tekrar yeniden yuva kuracağını işitmek beni o kadar sevindirdi ki anlatamam sana. Artık ölsem de gam Allah korusun anne, o nasıl söz Oo, öyle? Öyle deme öyle deme. Yaş kemale geldi artık yavrucuğum, yaşlandık bir ayağım çukurda sayılır. Senin yalnız kalmadığını görüyorum ya, bir mutlu yuva kurduğunu gördükçe o kadar mutlu oldum ki anlatamam sana. Allah'ıma çok şükürler olsun ya Rabbim gelinim nerede? Bak anne sana söylemem gereken çok önemli bir şey var. Ben aslında formalite... Formaliteleri sevmediği için biz öyle bir düğün yapmadık. Kendi aramızda sade bir nikahla evlendik. Beni annenle tanıştırmayacak mısın hayatım? Hayatım? Gelinim sen mi oluyorsun şimdi? Evet efendim. Ben afet güç verir daha doğrusu afet Karakaya izin verirseniz elinizi öpeyim Öp yavrum herfurdar ol çocuğum ah maşallah maşallah pek de hanım bir kıza benziyorsun demek tarih hocasısın kızım hoca camide efendim efendim evet tarih öğretmeniyim ne mutlu ne mutlu İlk evliliğin mi kızım? Evet efendim Hı, Çok güzel aman geç olsun da güç olmasın yavrum Bak şimdi yavrum Evlilikte sevgi ve saygı Çok önemlidir çocuğum Ama sen zaten sevilmeyecek birine de benzemiyorsun Teşekkür ederim eksik olmayın ee, Anneciğim bizim birazdan derslerimiz başlayacak Sen burada tek başına sıkılabilirsin İstersen eve gidip biraz dinlen ha? Zaten yol yorgunusundur da e öyleyimdir ya. Hadi gideyim. Peki. Tamam. Ben seni hemen şu köşeden taksiye binerim. Hayır hayır. Ben kendim taksiye biner giderim. Sen gelinimi yalnız bırak. Tamam. Hadi. Hiç olmazsa kapıya kadar geçirelim. Tamam. Peki, Hadi canım. Hadi evladım siz gelmeyin artık. Şimdi ben bir taksi çeviririm gider Siz hiç merak etmeyin. Ben hanımefendiye pindiririm taksici. O halde ben sana anahtarı vereyim. Evi bulabilirsin değil mi anne? Aman Emin. Oğlum daha ben bulamadım çok şükür. Aa, zaten ben garajdan sonra eve uğradım. Baktım evde kimse yok. Valizlerimi komşuya bıraktım, geldim. Hadi yavrum. Hadi canım, görüşürüz kızım. Hoşça kal çocuk. Gel anacığım, ben sana pindireyim bak. Ha. Afet Hanım, annemin yanında beni idare ettiğiniz için gerçekten... Sakın, sakın teşekkür etmeyin. Asıl ben size teşekkür ederim benim için burada yaptıklarınız için. Ayrıca yani bu kadar sevimli, hoş bir hanımefendiyi üzmeye de yüreğim el vermez doğrusu. Evet, sevimli, hoş ve biraz da geveze. Biraz. Oo, bakıyorum da ilk günden sevimli kayınvalidenizi çekiştirmeye başladınız. Hmm. Vallahi değil, siz söylediniz diye. Yoksa ben söylememiş. Ay yok. <laughs> Neyse, şaka bir yana Annemin densizliği için de ayrıca özür dilerim. Ama estağfurullah ne demek ne densizliği? Onun kötü bir niyeti yoktu ki. Bu evlilik bizim için formalite, onun için değil ki. Yine de size bu kadar eziyet ettiğim yeter. Ben akşam anneme sizin için bir arkadaşında kaldı filan dedim. Olmaz. Yok. Sonra hakkımda ne düşünür benim? Formalite icabı kayınvalidem de olsa üzülmesini istemem. Böyle bir saygısızlık yapmam. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Buradan beraber çıkıyoruz. Sizin eve gidiyoruz. O uyuduktan sonra gece ben kendi evime dönüyorum. Çok iyisin biliyor musun Afet? İnanmıyorum ya inanmıyorum ya. Yani Zeyna ben manyak mıyım Zeyna? Evet manyaksın. Zaten bu yüzden gittiğin her yerde sana manyak yer ol diyorlar. Niye ki de bize sorup duruyorsun ki? <laughs> Merhaba hanım efendim. Merhaba. Evet, dediğim gibi Afet Hanım, eğitim ailede başlar ve tabii ki okulda devam eder. Evet, çok haklısınız Emin Bey. İyi siz anneciğim. Ah, çocuklar, hoş geldiniz. Hoş geldin oğlum. <laughs> hoş, hoş geldin gelinim. Hoş bulduk anneciğim. Hoş bulduk anneciğim. <laughs> Ee, nasıl anneciğim biraz dinlenebildin mi? O dinlendim dinlendim <laughs> dinlenmez miyim yavrum? Siz beni bırakın da şimdi anlatın bakayım. Ne yaptınız okulda bugün? Ha? Haylazlık yaptı mı talebeleriniz onu anlatın. İşte her zamanki halleri. Ee, <laughs> böyle mi oturacaksınız? Üstünüzü değiştirmeyecek misiniz? Aa, hadi daha rahat edersiniz. Ev kıyafetlerinizi giyin de oturun. Hadi çocuğum benim. Yok ben böyle rahatım ben. Ama çocuğum yani şimdi ben yabancı mıyım gelinim? Hadi yavrum daha rahat edersin rahat rahat otur. Hadi kalk kalkın. Yok ben böyle gerçekten rahatım da ama sen... ...Evincim istiyorsan değiştirebilirsin. Dün akşam bütün yatak odasındaki ütüleri bitirdim ben. İstiyorsan o şey pantolonunu giyersin. Ee, şey gömleğini giy. E, yok karıcığım ben de böyle rahatım. Allah muhabbetinizi arttırsın. Nasıl da birbirlerinin gözlerinin içine bakarak konuşuyorlar bıcır da bıcır. Rahmetli anacığım ne derdi biliyor musunuz? Ah ah iki insan birbirlerinin gözlerine bakarak konuşurlarsa işte o insanlar birbirleri için yaratılmışlardır derdi. Anacığım benim, nur içinde yatsın. Siz de işte aynen öylesiniz benim için. Allah muhabbetinizi arttırsın yavrularım. Nazarlardan korusun sizi Allah ya Rabbi. Anneciğim, <laughs> ben izninle bir elimi yüzümü yıkamak istiyorum. Oldu çocuğum. Karıcığım, sen bir şey ister misin? Teşekkür ederim. Sen anneciğim? Ben istemem, hiçbir şey istemem yavrum. <laughs> Allah. ...bu senin. Ah. Ay ne kadar güzel bir şey. Ama ben bunu alamam. Ne demek alamam? Şimdi ben gelinime bir şey takamayacak mıyım yani? Ama... Ama o bana annemden geldi gel O bana takmıştı. Ben de gelinime takıyorum hem de gönül rahatlığıyla sana veriyorum yavrum. Hadi. Anne o anneannemin sana düğününde taktığı yüzük değil mi? Evet o. Ne var? Annem kızına takmıştı. E ben de kızıma takıyorum. Aa. Ay Yani gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bana teşekkür etme yavrum. Asıl ben sana teşekkür ederim. Beni böylesine mutlu ettiğiniz için. Yavrularım benim, canlarım. Allah sizi nazarlardan saklasın. Allah muhabbetinizi daim etsin yavrular. Amin. Amin çocuğum, amin. Hadi şimdi bana söz verin bakayım, söz istiyorum sizden. Birbirinizi ölene kadar seveceğinize dair bana söz vereceksiniz. Hı? Anneciğim biz nikah memuruna söz verdik zaten bu konuda. Canım nikah memuruna herkes söz veriyor. Kaya ile Hülya da söz vermişti. Ben onu demek istemiyorum. Annenize söz vereceksiniz bana. Ben yarın öbür gün göçüp gittiğim zaman bu dünyada. Ha? Birbirimize hala sevecek misiniz? Ölene kadar birbirinizin olacak mısınız? Sevgide saygıda kusur etmeyeceğinize dair bana söz vermenizi istiyorum. Söz verin bana bakayım. Hadi söz verin bakayım. Hadi.